Selamun aleyküm arkadaşlar. Sözün bittiği yerdeyiz ya da denizin bittiği, karanın göründüğü noktadayız. Ben gerçekleri söylemeye devam edeceğim. Benim herhangi bir kimseden bir beklentim, çıkarım, menfaatim söz konusu değil. Her fırsatta söylediğim gibi yine tekrar ediyorum. Asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray'ın gerçeklerini buradan haykırmaya sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Sonuna kadar devam edeceğim. Bir takım troller, bir takım dallamalar. Hatta bir adım daha ileri gidiyorum. O trolleri, dallamaları falan bir adım daha ileri götürerek diyorum ki bir takım puşlar. Sözde Galatasaraylı olup da Galatasaraylı görünüp de içlerinde hainlik dolan bir takım tipler kusura bakmasınlar. Beni de takip falan etmesinler arkadaşlar. Burada asıl olan Galatasaray'dır. Ya elinizi vicdanınıza koyun söyleyin arkadaşım ya. Siz nasıl Galatasaraylısınız? Sözüm siz derken gerçek Galatasaraylıları kastetmiyorum. Galatasaray yerlerde sürünüyor. Galatasaray'dır son dönemlerde inanılmaz derecede perişan, rezil oluyor arkadaşlar. Birileri çıkıyor, hala kişilerin üzerinden güzelleme yapmaya devam ediyorlar. Bana kişileri koruyorlar ya. Nedir bu kişilerle alıp veremediğimiz kardeşim yani? Nedir? Gidin o zaman o kişiler bir takım kursun, onun peşinden gidin ya. Böyle olmaz. Galatasaray hakikaten yani bu durumlara düşecek abi. Biz hala kişi şöyledir, yok kişi efsanedir, yoktur, odur, budur. Bırakın arkadaşlar, bırakın. Ben de dediğiniz kişiyi az mı savundum ya? Az mı savundum ya? Tudor'un döneminde Tudor gitsin bu gelsin dedik. Adam bir puan gerideydi. Tudor liderin bir puan gerisindeydi. Gitsin dediğimiz zaman niye? Çünkü bu gelecekti. Bu adam bir şekilde Galatasaray'ın başına çöreklenecekti. Başka yapacağımız bir şey yok. Rahmetli Özhan Başkan zamanında biz bunları yaşamadık mı? Yaşadık. Lucescu. Rahmetli Özhan Başkan dedi ki gelecek kardeşim dedi, efsane teknik direktör, herkes bunu istiyor dedi. Lucescu başarılı. Lucescu'nun o dönemde gönderilmesinin ardından bu tarafa doğru Galatasaray'ın bana göre en az 5 şampiyonluğu gitti. Belki 2 tane Avrupa şampiyonluğu daha gelirdi. Hadi onları da geçtim arkadaşlar. Sonra Tudor, işte anlatmaya çalıştığım o yakın zamandaki bir takım hikayeler. Gelecek, başka yolu yok. Gelecek. Gelsin dedik. Gelsin, yapacak bir şeyimiz yok. İşte geldi. Ne yapacağız şimdi? Öyle ya da böyle. Bakıyoruz tablo vahim. Bu kadar başarısızlığın olduğu bir dönemde, bu kadar rezilliğin olduğu bir dönemde arkadaşlar hala direnmenin bir anlamı var mı? Yok. Ya mukavele mi var ömrünün sonuna kadar bu adam Galatasaray'ın başında kalacak diye? Size ben şu kadarını söyleyeyim. Bakın sözün bittiği yerdeyiz dedim ya. Çok açık, net ve kesin söylüyorum arkadaşlar. 45 yıldan beri bu işin içerisindeyim. Çok başarısız başkanlar gördüm. Yerde sürünenler gördüm. Başarısız teknik direktörler gördüm. Alman Held diye bir teknik direktör Alp Yalman o dönemlerde getirmiş, Galatasaray'ın başına bela etmişti. Onları da gördüm arkadaşlar. O günden bugüne Onca rezillikler yaşadık. Dedik ki bunlardan daha kötüsü olamaz dedik. Ama inanıyorum ki şu dönemden daha kötüsü bir daha gelmeyecek. Belki gelecek yıllar sonra, 10 sene sonra, 30 sene sonra siz gençler göreceksiniz belki o günleri. Biz görmeyeceğiz. Ama arkadaşlar bu ne ya? Bu ne? Bu kadar kötü yönetilemez bir takım. Hem idari yönden hem teknik yönden arkadaşlar. Dönemin en başarısız başkanı, en kısa zamanda bu kadar başarısız başkan olarak tarihe adını yazdıran bir ikinci kişi olamaz. Olamaz. Şimdi çok net bir şekilde söylüyorum bakın. Bu gerçeği görelim ve kabul edelim. Hiç lagaluga yapmaya gerek yok. Kişilerin arkasından elimize bayrağı alıp koşmanın bir anlamı yok. Artık her şeyin ne olduğunu herkes görüyor. Dönem en kötü, en kötü dönemini yaşıyor Galatasaray. Bu kadar başarısız, teknik anlamda bu kadar başarısız bir dönem olmadı. Galatasaray yönetimleri en kötü başkan diye, en başarısız başkan diye adlandırdığımız dönemler bile bu kadar boşlukta olmadı. Galatasaray bu kadar kötü yönetilmedi arkadaşlar. Bu gerçeği niye görmüyoruz? Neden kabul etmiyoruz? Kabul edelim, görelim. İşte gerçek. Teknik anlamda yani sizin o çok sevdiğiniz teknik direktörünüz bitmiş. Abi hani şeyle söyleyelim iyi akılda kalacak şekilde. Yaş 70, iş bitmiş, dükkan kapanmış, indirmiş arkadaş kepenkleri. Yukarıda tribünde ense yapıyor. Görmeyeceksin abi. O kırmızı kartı görmeyeceksin, o cezaları almayacaksın, o tribüne çıkmayacaksın. Ben Galatasaraylıyım diyorsan legaluga hiç yapmayacaksın. Milleti uyutmayacaksın. Avrupa Avrupa, geç Avrupa'yı, geç. İçeride seni Sivas tepeliyor, Malatya'yı yenemiyorsun, Altay'ı yenemiyorsun. Karagümrük sana futbol dersi vermeye kalkıyor. Ne olacak abi bunlar? Ben not çıkardım abi ya. Galatasaray 31 Ekim'den bu tarafa doğru galibiyet alamamış abi. Karagümrük'le 1-1 berabere kalmışsın. Sahanda gelmiş, ahı gitmiş, vahı kalmış. Senden daha beter olan Fenerbahçe'ye 2-1 yenilmişsin. Peşinden gitmişsin Malatya'ya 0-0 berabere. Gelmişsin kendi sahanda. Herkes diyor ki ulan Altay'ı yeneriz diyor. Taraftar koşuyor, tribünler doluyor. 0-2-2 berabere kalıyorsun. Gidiyorsun Sivas'a, Sivas'ta tepeleniyorsun. Efendim hakemler de TF, onu söylüyoruz. Onu hep söylüyoruz. Hakemler bugünün meselesi değil. Ta Tüpçü Federasyonu'ndan bu tarafa doğru hakemler var, TFF var. Bunu biliyoruz. Hep ne dedik? Kış kışlığını, kuş kuşluğunu, puş puşluğunu yapacak. Bunu bilerek önlemini alacaksın. Bunu bildiğin için o sahada o çizgiye basmayacaksın. O hakeme götün yiyorsa gel bana burada kart göster demeyeceksin. Kimsin ya sen? Kimsin? Ali Kıran Başkesen misin Galatasaray'ın başında? Galatasaray'ın sahibi misin? He? Eninde sonunda profesyonelsin. Paralı, maaşlı bir elemansın kardeşim ya. Her şeyin üstünde adam ya. Allah aşkına biraz gerçekleri görün ya. Ey Galatasaraylılar.
He? Hala Fatih Terim, Fatih Terim diyorsunuz ya. Milletin burasına kadar gelmiş. Görün gerçekleri, kabul edin. Kim bu adam? Kim? Galatasaray'ın sahibi mi? Galatasaray'ın patronu mu? En ufak bir başarılı sonuç aldığı zaman Galatasaray'ın üstüne çıkacak. Galatasaray yok abi. Önce Fatih Terim var. Fatih Terim şunu yaptı, Fatih Terim bunu yaptı. Fatih Terim aslan, Fatih Terim kaplan. Olacak iş değil ya. Abi adam Florya'da osursa gideceksiniz diyeceksiniz ki ama ne güzel osurdun abi, bir daha osur. Yani kusura bakmayın böyle abuk subuk örnekler veriyorum ama yeter ya. Yeter yeter. Bitti abi. Adam bitti. Adam elindeki takımı kullanamıyor. Transfer ettiği oyuncu zaten transfer yapmayı bilmiyor, bu bir. Bakın arkadaşlar, Fatih Terim transfer yapmayı bilmez. Tekniği bilmez. İşte ne dedi Frank de Boer? He? Frank de Boer mu demişti? Bir demişti galiba. Ben futbol oynamayı değil, unuttum. Futbol oynamayı değil, nasıl oynanmaması gerektiğini öğretti Fatih Terim bana demişti. Ya ben ne diyeyim daha kardeşim? Hangisini söyleyeyim size ya? Daha bunun gibi neler? Pirlo'nun söylediklerini biliyorsunuz. En son Nzonzi geldi gitti. Neler olduğunu zaten sizler hatırlıyorsunuz. Nzonzi'nin yaptığı açıklamalara bırakın hepsini. Falcao'nun gelip de İspanya'ya gittikten sonra takımın yarısıyla konuşmuyor. Bu takımın forvetinde oynayacak olanlara acıyorum. Top gelmiyor, hiçbir şey yok. Futbol yok, sistem yok, anlayış yok, hiçbir şey yok demedi mi? Dedi. Abi hiçbirimiz bunlara önem vermiyoruz. Hiçbirimiz bunları dikkate almıyoruz. Fatih Terim de Fatih Terim. Ha ben de zaman zaman hani bu şeye goygoyculara katılıyorum. Diyorum ki madem bir yere gitmeyecek adam, hani topal adama her gün topal dersen topallığı geçmiyor. Adam kötü, başarısız, yerlerde sürünüyor, kavgacı, geçimsiz. Ama ne yapalım, gönderemiyor kimse. Gönderemiyorsa abi <clears throat> duralım arkasında bari. Hani ne olur ne olmaz. Fakirin ekmeği umuttur arkadaşlar. Biz de umut ediyoruz. Ulan bugün yapmaz, yarın yapmaz. Adam yaptıkça yapıyor abi. Yaptıkça yapıyor. Ya bir Mart'a kaldı Galatasaray UEFA'da öyle böyle eğrisi doğrusuna denk geldi. Mart'a kaldı. Eyvah dedik, yandık ya. Adam abi ona gider buna gider. Of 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 of. Kulübün anahtarını iste git. Zaten anahtarı onda ya. Yeter ya. Yeter. Arkadaşlar bakın şimdi bu Fatih Terim hadisesi artık bitmeli. Bu iş burada derhal, derhal koparılmalı ya. Ersun Yanal denen, efsane denen o bir tane tip vardı. Antalyaspor'u yerle bir etti. Yerine geçen adama bakın abi. Gencecik pırıl pırıl Alman ekolüyle yetişmiş Nuri. Nuri geldi ne yaptı abi? Antalyaspor'u uçurdu. Trabzonspor'u devirdi ya.
Hiç sevmediğim halde Aykut Kocaman Efendi'nin, bakın Aykut Kocaman Efendi'nin yerle bir ettiği, küme düşüreceği Başakşehir'i Emre Beleşoğlu diye biri aldı, Galatasaray'ın üstüne çıkardı. Galatasaray'ın üstüne çıkardı. Galatasaray 9. sırada ya. Bunlarda utanma yok, bunlarda sıkılma yok. Sen nasıl Galatasaraylısın? Galatasaraylıysan şu tabloyu görünce arkadaşım diyeceksin ben bunu beceremedim. Taraftarı çile çektiriyorum. Bunu yapmaya hakkım yok. Hadi bana eyvallah deyip tasını tarağını toplayıp gitmen lazım. Gitmiyor. En son yaptığımız yorum işte. Hani kimin umrunda Galatasaray yenilmiş yenilmemiş dedim ya Sivas maçından sonra. Sizin efsaneniz var. Gidin arkasında şey yapın abi, kuyruk oluşturun dedim ve 5000 bilmem şey görüntülenme geldi. Aşağı yukarı 450-500'e yakın yorum geldi abi. Herkes şu kadar yorum yazıyor. Baktım abi, tek tek yorumlara baktım. Onları da sizlerle paylaşacağım bir başka sohbette. O abi bakıyorum yorumlara. Hiç kimse demiyor ki aslan kaplan helal olsun falan diye. Abi adamın bütün rezilliklerini yukarıdan aşağı sayıyorlar. Galatasaray 31 Ekim'den bu tarafa en son Antep'i yenmiş. Ligde galibiyet yok. Berabere berabere, mağlubiyet mağlubiyet. Ne bu ya? Ne bu? Kimse hesap sormuyor. Kimseye hesap vermiyor. Gider yapıyor. Televizyonlarda konuşuyordu, çıkıyordu maçlardan sonra zorunlu olarak. Uyanıklık yaptı aklı sıra. Gitti Fenerbahçe maçından dallaştı, malaştı abi. O cezaların geleceğini biliyor. Şovunu yaptı. Çıktı tribüne oturdu. Şimdi ilk yarının sonuna kadar artık şey de yok. Hesap verme de yok. Bütün abi hesap işte transfer ayı gelecek, Ocak ayı gelecek. Ocak ayında şöyle güçlü olacağız, böyle güçlü olacağız, onu alacağız, bunu alacağız. Ya neyin güçlüsü olacaksın? Senin elinde zaten güçlü bir kadro yok mu? Var. Arkadaşım Galatasaray'ın elinde güçlü bir kadro var. Yetenekli oyunculardan kurulu bir kadro var. Ya Morutan gibi bir oyuncunun Sivas maçında kenarda oturmasını hazmedemiyorum ya. Ceza sahasının oralarda iş yapabilecek, şut atabilecek, akıllı, zeki, futbol görüşü üst noktada olan bir oyuncu kenarda oturtuyor. Mustafa Muhammed 80. dakikada oyuna giriyor. İş yapacak oyuncular yok. Hiç kimseyi kullanamıyor. Takımın oynadığı futbola bakın. Geriye kaleciye, geriye kaleciye, geriye kaleciye. Yeter ya. Yeter. Harbiden yeter yani. Ama bunu yeter diyecek kim diyecek abi? Galatasaray Kulübü'nü yönetenler diyecek, başkan diyecek. Ey hoca gel bakayım buraya, senin işin bitti. Hadi bakayım pılını pırtını topla git. Kimse bir şey söyleyemiyor abi. Efendim neymiş? Başkanı o seçtirmiş. Diyorlar ki hayatta gönderemez. Mümkün değil, git diyemez. Çünkü başkana diyecek ki çıkacak, ulan seni ben seçtirdim. Ben olmasaydım başkan mı olurdun der diye kimse bir şey yapamıyor. Şimdi tamam.
Teknik direktörün ne olduğunu efendim dün başarılıydı oydu. Abi geçin ya, futbolda dün yok. Futbolda dün tarihe yazıldı başarılar, o oldu bu oldu. Sadece o mu var? Bir sürü hoca var Galatasaray tarihine adını altın harflerle yazdırmış. Tamam yazdırdı, kapat defteri, profesyonel gitti. Abi futbolda bugün var. Bugün var. Biz bugüne bakıyoruz. Galatasaray takımı şampiyonluk yarışından kopabilir. Her sene elbette şampiyon olacak diye bir kural yok. Geride kalabilir, o olabilir ama böyle rezil olamaz. Bu kadar perişan olamaz. Bu kadar kötü yönetilemez. Galatasaray dönem. O zaman bu borçlar niye yapıldı? Transfer ayında 11 futbolcu alındı. Al Muslera sakatlandı şimdi. Nerede kaleci? Bak abi, Fenerbahçe'nin birinci, ikinci kalecisi biri sakatlanıyor, öbürü geçiyor kaleye. Ondan daha iyi yerli kaleci bunlar. Trabzon'da iki tane yerli kaleci, biri birinden daha iyi, bir de üçüncü kalecileri var. Ya Galatasaray'da olsa direkt kaleye koy. Arda diye bir çocuk. Beşiktaş öyle. Yerli kaleciler elinde. Galatasaray'da abi yerli kaleci yok. Neden? Zamanında bunun planlamasını ben mi yapacağım? Kim yapacak? Sen yapacaksın. Yapmıyor. Elinde bir tane yerli kaleci olabilecek oyuncu var. Hiçbir risk dikkate alınmadan Giresun'a kiralıyor gencecik oğlanı. Peki yerine birini al? Yok. Şimdi al Muslera sakatlandı. Şimdi arayacak tırım tırım kaleci arayacak. Alacak, adapte edecek, bilmem ne yapacak. Ne var? Sorsanız efsane hoca, büyük hoca. Tamam bitmiş abi. Efsanelik bitmiş, geçmiş. Yaş 70, efsane bitmiş. Kabul edin bu gerçeği. Görün bu gerçeği. Görün, görün. Görmüyorsanız yapmayın. O zaman Galatasaraylı falan değilsiniz kardeşim yani. Harbi Galatasaraylılar kişilerin peşinden koşmaz. Bakın 16 puan geride bir Galatasaray var. Yerlerde sürünen bir Galatasaray var. Başakşehir'le, Adana Demirspor'la, Antalyaspor'la maç oynayacaksın. Buralardan alınacak sonuçlarla fark 20'nin üstüne çıkacak. Ama kimse adama laf söyleyemiyor. Git diyemiyor. Medya içerisindeki goygoycular tek kelime edemiyorlar. Tamam, hakemlere, TFF'ye onu ayrıca bir sohbet konusu yapacağım. Hakemleri, TFF'yi, rezilliği zaten biliyorsunuz. Bu bir yeni bir şey değil ki. Onları anlatacağız. Verilmeyen penaltıları, yenen bir takım altları ama sen onlardan önce abi elindeki kadroyu bir kullan. Ben ne dedim? Galatasaray'ın dedim Sivas maçı öncesi 4 maç ilk yarıdan, 6 maçta ikinci yarıdan 10 maç. 10 maçın abi 6'sı içeride, 4'ü dışarıda dedim. 4'ü dışarıda. Yap buradan yeni bir seri. Çık. Ben Sivas'ı Galatasaray'ın farklı yenmesi gerektiğine inananlardandım. Onun için de sohbet yaptım. Galatasaray yeni bir seri yakalasın diye. Yakalar abi. Bu hoca dışında kim olsaydı yakalardı. Gözü kapalı gidin, herhangi bir hocayı getirin, seri yakalar abi. Galatasaray takımı güçlü takım. Hala transfer transfer. Transfer her takıma lazım. Yanlış anlaşılmasın. Ben demiyorum ki Galatasaray'ın işte orta sahada bir tane şuna veya buna ihtiyacı yok diye. Ama var. Bugün senin elinde 6 numaranın kralı var Alparslan. Bir kere denedin mi? Bir kere oynattın mı? Yok.
Bir kere Alparslan'ı sağ tarafta denedin mi? Yok. Çünkü dehleyecek. Morutan gibi bir adam var. Kullan 10 numara pozisyon. Hayır, atacak sağ çizgiye abi. Orada adamı yok edecek. Çünkü niye? Çoktan kalemini kırmışlar. Bir yerlere dehleyecekler. Kiralık verecekler. Aradan kim bilir neler gidecek. Geçelim onlara. Olan Galatasaray'ın mangırlarına olacak. İlla ne oldu lan? Biz bir ara Feghouli diye bir şey yok. Unuttuk Feghouli'yi. Şimdi Feghouli'den geçilmiyor. Feghouli'nin durumu belli. Adam boş kaleye topu atamıyor. Feghouli, Feghouli, Feghouli. Yok bir şey. Ne olacak abi? Ne olacak? Kerem'in ne oynadığını hala çözmüş değilim. Ya kardeşim oynayan 5 tane oyuncu değiştirme hakkın var değil mi? 5 tane. Ya değiştir, onu çıkar, bunu koy, bilmem ne yap. Kural mı var ya? 70. dakikadan önce 68-69 oyuncu değişikliği oluyor. Değiştir, ikinci yarının başında değiştir. Bir tane, bir tane daha değiştir abi. Yok, 80. dakikada Mustafa Muhammed oyuna girecek. Abi şimdi bir fotoğraf göstereceğim size. Arkadaşlar bu oyuncular kulübede şu anda. Bakın Sivas maçı, Morutan. Ortada Emre Kılınç var ve de Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed'in suratına bakın. Mustafa Muhammed oyuna girdiği zaman, 80. dakikada oyuna gir dedikleri zaman suratındaki ifadeyi bir görseydiniz. Allah aşkına ya şu hale bir bakın. Ondan sonra bu oyunculardan siz ne bekliyorsunuz? Bu oyuncuları çöp yaptı adam ya. Çöp yaptı. Daha kimleri çöp yapmadı? Herkes çöp oldu abi. Herkes çöp. Ne var? Efsane böyle istiyor. Yok abi, ben bu efsane mefsane işlerine iyice iyice takığım artık. Yeter ya. Efsane, efsane, efsane. Ne efsanesi? Efsanenin yaptıklarını görüyoruz. Bu kadar rezillik olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde bir teknik direktör bu kadar bir kulübün canını okuyamaz. Okuyorsa da abi ona orada tahammül etmezler. Hemen kafasını koparırlar, Abbas ederler, gönderirler. Bu ne ya? Galatasaray'da adam dediğim gibi Ali Gram Başkesen. Galatasaray'ın sahibi, kimse gönderemiyor. Galatasaray'ın haline bakın. Neymiş efendim, Avrupa'da Mart'a kaldık, Mart'a kaldık. Ya bırakın Mart'ı Murt'u kardeşim ya. Mart Murt. Bu takım Mart'tan sonra nereye gidecek Avrupa'da? Tamam, bazen ben de hayallere kapılmıyor değilim. Diyorum ki düzelir içeri. Ha kardeşim yakala bir seri. Sivas ya. Sivas'ın ilk yarıda kalesine gidemedin ya. Ondan sonra efendim kaleci niye gol yemiş de niye fair play olmamış da Sivas'tan fair play bekliyorsunuz. Ha o golü tersi olsaydı Galatasaray o golle Sivas'ı yenseydi kıyametler kopardı. O Rıza Efendiler, Mecnun Efendiler, medyanın içerisindeki şerefsizler, kansızlar, puşlar Galatasaray'ı topa tutarlardı. O ayrı dava. Ama Galatasaray'ı öyle gol yiyince kimse görmez, duymaz. Siktir et pezevenkleri diyeceksin. Ha bu kadar basit. Yani o konuşmacıları söylüyorum. Anlatabildim mi? Onlar böyle, onlar böyle, onlar puşt. Kusura bakmayın arkadaşlar böyle söylediğim için. Puşt, puşt olmasalar Böyle olmaz. Puşt oldukları için zaten bunlar böyle konuşuluyor. Galatasaray'ı el birliğiyle yerin dibine sokmak için zaten adamlar yemin etmişler. Teknik anlamda bu. Hoca bu. Hoca bitmiş. Bana tek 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 saydırmayın. Yediği haltları, yaptığı yanlışları, oynattığı futbolu, daha doğrusu oynatmadığı futbolu. İşte bu. Abi bu değişiklik şart. Bakın hiç lafı uzatmayacağız. Hiç lafı uzatmayacağız. Ben de durdum arkasında. Sizler de durdunuz. En son yine ben bir umut Sivas maçından önce hadi be, hadi be inşallah olur, hadi be bir şey olur dedik. Adam gibi bir takım çıkarır. Abi Morutan'ı kesen, Muhammed Mustafa'yı kesen adama ben hocam hoca demem. Kusura bakmayın. Hocam hoca değil abi. Bitmiş onun hocalığı. Bitmiş. Yeter artık ya. Yeter. Hadi çek git. Gölge yapma yeter ya. Gelelim şu başkana. Geldi abi büyük bir şeyle. O alayla o alayla. Başlangıçta zaten ben onun başkanlığına karşıydım. O sonra baktık bir takım laflar ediyor, bilmem ne ediyor, şöyle diyor, böyle diyor. Ha dedim ya belki bir şeyler yapacak. Öbür tarafta da işte o eşrefler meşrefler var ya, hamamcı eşrefler falan. Onlar dedik bir halt yiyemezler. Öyle ya da böyle hiç olmazsa dedik bu olsun dedik yani. Arkasında durduk. İşte bir takım vaatlerde bulunuyor. Şöyle yapacağım, böyle edeceğim, estektir, köstektir. Ha tamam dedik ya, duralım dedik. Abi inandık adama. İnandık. Aa, adam daha gelir gelmez bomboş olduğunu, ne kadar fos olduğunu, yaptığı saçma sapan basın toplantılarıyla, teknik direktörün tamamen emrinin altına girmesiyle, saçma sapan bir takım tavırlarıyla, konuşmalarıyla, yok o benim dostum, yok o benim yol arkadaşım falan filan dedi. Ne dostu, ne yol arkadaşı kardeşim. Baskette Fenerbahçe seni eviriyor, çeviriyor, hakem marifetiyle yeniyor. O dopingçi Hido'nun marifetlerinin sonunda ha var ya federasyon baş gittin oyunu verdin oraya. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Dostluk maçı dostluk maçı diyorlar abi. Kız kadınlar maçı yapılıyor. 7 tane atıyorlar sana, tamam atarlar. Attırmasaydın attılar. Adam soyunma odasında abi yönetici geliyor, kelli felli adamları. Cincondu, mincondu, vaydı, şuydu, buydu. Güzelleme yapıyor. Hadi onu geçtik abi. Futbol diyorsun. Futbolda adamlar seni öyle ya da böyle abi. Hakem, o, bu, faul goller, verilmeyen penaltılar, senin verilmeyen golün. Abi adam çıkıyor. Tebrik ederiz Ali abimizi. Fener bizi hakkıyla yendi. Fener'in galibiyetine laf etmiyoruz diyen bir tip. Federasyon federasyon diyor, asacağım keseceğim diyor. Gidiyor federasyonun yanında böyle el pençe divan duruyor. Federasyon çakıyor. Konuşurum diyor. Konuşursam yer yerinden oynar diyor. İzin alın konuşayım diyor. Adam diyor ki konuş lan diyor. Konuş diyor. Sana diyor müsaade diyor. Konuşacak bir şey yok abi. Neyi konuşacaksın yani? Anlatabiliyor muyum abi? Konuşacak bir şey yok. Ne konuşacak? Konuşacak cesaret yok, dübür yok. Abi senin yapacağın bir şey var. Şu anda Galatasaray'ın radikal kararlar alması lazım. Ama onlarda bu cesaret yok. Ve şunu gördük abi. Galatasaray başkanlık makamı rahmetli Mustafa Cengiz'le şu anda bitmiş. Mustafa Cengiz böyle değildi ya. Mustafa Cengiz öyle ya da böyle gerçekleri görmüş. Bu Fatih Terim denen kişinin ipini çekmişti, kalemini kırmıştı zaten.
Yiğit Çar'dan gelseydi zaten gelemeyecekti. Onlar ayrı dava. Ama sonuçta abi geldi bu sarıldı ona. Tamam sarıldı. Biz de dedik ki vardır bir bildiği dedik. Destek verelim dedik. Öyle ya da böyle eleştirdik. Eleştirileri bir taraftan söylerken de öbür taraftan bakın şurada yanlış var, burada yanlış var dedik. Ama dedik madem böyle gideceksin, iyi git o zaman. Madem yol, ben bir keresinde şeyi söyledim yani Terim Elmas el ele hadi güle güle diye. Ama yok. Benim öyle bir gücüm yok. Ben sadece konuşurum. Sizlerle bir takım gerçekleri paylaşırım. Paylaştım. Ne oldu? İşte bir kesimden <clears throat> bir sürü abuk subuk hakaretler, küfürler geldi. Al şimdi meydanda söyleyin. Ama götleri sıkıştığı zaman yok efendim Avrupa'mız var. Yok efendim Avrupa'da işte Mart'a kaldık. Bile. Mart göreceğiz. Mart karı yağdığı zaman görürsünüz şeyinize. Geçin onları abi. Bu kafayla bir yere mi varacaksın? Ha yapacakları tek ne biliyor musunuz? Şimdi Ocak ayında şurada 10 gün sonra transfer diyecekler. Galatasaray'dan 6-7 tane futbolcuyu gönderirler. 5-6 tane abuk subuk alırlar. O sağ bek yok Galatasaray. O 7'ini ben mi aldırdım kardeşim? Sol tarafta Arnold mudur ne karın ağrısıdır ben mi aldırdım? Neye yarıyorlar? Aldınız bir tane Boey diye bir oğlan 3 maç sonra su koyuverdi, su kaynattı gitti. Yok adam sanki kalp ameliyatı oldu anasını satayım. Yok. Nerede hani birinizi anlatsın. Nerede sağ bekiniz? Kimler gelmedi? Lines, Şener, Mener, o bu daha kimleri sayayım size ya? Bir kere Alparslan'ı kullan sağ bekte. Niye kullanmıyorsun? Ön libero'da kullan. Niye kullanmıyorsun? Sahaya sürdüğü takıma bak. Bütün antrenörler diyor bu Taylan'la Berkan aynı tip oyuncular diyor. Oraya bir tane kesici özelliğinde Alparslan'ı koy, onu koy, bunu koy, birini çek, öbürünü koy. Morutan'ı kenarda oynatma. Az önce gösterdim size ya. Muhammed Mustafa'nın suratına bak. Geçen sene bu adamın golleriyle maçları kazanmadın mı? Fener'i yenmedin mi? Ne oldu? Şimdi adamları çöp ettin. Daha önce çöpe attığın Cagney'e şimdi kurtarıcı diye sarılmışsın. Bu kadar rezalet olur mu? Olmaz. Döndüm tekrar aynı yere geliyorum. Başkan bunlara kim dur diyecek, kim yapma diyecek, kim bunun kafasına yumruğu indirecek, sen profesyonel bir elemansın, al paranı kes sesini diyecek. Başkan, abi başkan ne demek hocanın işine karışır? Yeri gelince karışır. Başkan çatır çatır her şeyi söyler ya, ben bu adamlara bu kadar para verdim, sen bunları kulübede oturt diye yapmadım demez mi arkadaşım? Der. Federasyon yanında yok. Orada yok, burada yok. Rakipler sana her türlü hakareti yapıyor, her türlü pisliği yapıyor. Yoksun. O zaman bu nasıl başkanlık? Böyle başkanlık olur mu? Abi yapılacak bir şey var. Kusura bakmayın. Bunların ikisini el ele hemen verip postalamak lazım. Galatasaray'ın muhalefet kanadlarıyla konuşuyorum. Ya niye diyorum harekete geçme? Abi yok boş ver diyor. Mayıs'a kadar diyor bunlara bir şey yapmayalım. Mayıs'a kadar iyice yıpransınlar. İkisini beraber Mayıs'ta göndeririz. Zaten bu sene bitti. Şimdi bunlar Mart'a kadar bu işte UEFA ile bilmem neyle idare etsinler. Zaten bir halt olmazlar. Ama öbür taraftan da açıklama yapıyorlar. Ha sakın ha sakın diyorlar. Transfer yapmayın Ocak'ta. Onlar dinleyecek sanki.
Galatasaray'ı göreceksiniz. En az bir 30-40 milyon euro daha içeri atacaklar. Gidenler, gelenler, bilmem neler. Ben de söylüyorum. Ben de onlara katılıyorum. Bir tane oyuncu aldırmamak lazım bunlara. Bir tane oyuncu. Hemen keşke imkan olsa hemen Galatasaray'a bir tane divandan mivandan oradan bir tane bir komite atarıp bunlara görevden el çektirse. Burak Elmas'a hemen görevden el çektirtmek lazım. Keşke bilmiyorum tüzüğünü müzüğünü şununu bununu abi. Böyle bir imkan olsa da bunlara transfer yaptırtmayacaksın. Bunlara hemen hemen bunların tepesine abi yumruğu indirecek bir güç olmalı. Tüzükte bir madde olmalı. Bunlardan Galatasaray'a bir hayır gelmez. Bunlar Galatasaray'ı yerle bir ettiler. Rezil ettiler. Dönemin en kötü teknik yönetimi var şu anda. En kötü başkanlık yönetimi var abi şu anda. Yok. Böyle Galatasaray dedik ki ya 47 yaşında bir başkan Galatasaray'ın gelecek 20 yılını bu adam kurtarır dedik. Nerede? Nerede abi? Nerede? Bütün olumsuzluklara rağmen, ona buna rağmen yaptığımız eleştirileri zaman zaman yutarak abi tamam madem böyle duralım arkasında, Galatasaray için hayırlı olur, güzel olur, doğru olur inancıyla, umuduyla arkadaşlar durduk arkasında. Alın ortada hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Her gün darbe üstüne darbe yiyorsun. Hiç kimse dediğim gibi federasyonu, hakemleri, makemleri konuşmasın. Onlar birinci unsur değil. Galatasaray bakın, Galatasaray'ın düzelmesinin birinci ana maddesi derhal hemen Fatih Terim'le yolları ayırmaktır abi. İkinci madde şans, son bir şans, son bir kırıntı başkana belki bir şans daha verilebilir. Hadi bakalım düzelt şunları denilebilir. Mayıs'a kadar belki o beklenebilir. Yaptı yaptı. Yapmadı onun da kellesini koparıp hemen koyacaksın abi çuvala, Sarayburnu'ndan denize salacaksın. Bu kadar basit. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Ama birinci madde, ana madde olmazsa olmaz derhal işi bitmiş, artık kepenkleri indirmiş, yaşı geçmiş, işi bitmiş, 70'lik teknik direktörle yollara ayıracaksın. Genç, dinamik. Madem bu kadar genç bir kadro kurdun, bu genç kadronun başına da genç bir teknik direktör gerekiyor. Abi dün dünde kaldı. Şimdi yeni şeyler yapma, söyleme zamanı. İcraat zamanı. Yok abi böyle ya. Dünyanın her yerinde bu işler böyle oluyor. En büyük kulüpler bile bu şekilde işleri götürüyorlar. Neyse arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Benim ne demek istediğimi anladınız. Demek istediğim odur ki arkadaşlar, bu işin artık yarını yok. Bu iş bitti. Galatasaray takımı bundan sonra bu kadroyla, bu teknik ekiple bir yere varamaz. Ne antrenörün var, ne teknik direktörün var, ne onun var, ne bunun var. Bu iş burada bitmeli. Derhal hemen karar, kesin net karar alınmalı ve yollar ayrılmalı. Yollar hemen ayrılmalı abicim. Ama biz şunu gördük.
Teknik direktör Terim'in işi bitmiş abi. Kepenkleri indirmiş. İki, en önemli madde de şudur arkadaşlar. Başkan diye getirilen kişi büyük bir balonmuş. Büyük bir balonmuş. Boş. İçi boş bir balon. Pat gitti. Patladı. Dokundum patladı abi gitti. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Bunlardan bir halt olmaz abi. Bunlardan bir halt olmaz. Galatasaray bu kadar perişan etmeye, rezil etmeye kimsenin hakkı yok. Bir takım tiplerle dostluk, oyduk, buyduk diye abi. Bir takım böyle Galatasaray düşmanlarıyla el ele yürümenin, kol kola yürümenin hiçbir anlamı yok. Dostluk mostluk diye bir şey yok abi. Anlatabildim mi? Ne demek istediğimi burada da anladınız. Son maçlarda, basketbolda, futbolda, kadınlarda, orada, burada. Bakın Galatasaray'ın başına gelen felaketlere. Bakın bunların nedenleri, kimler neden için olmuş, bunları görürsünüz. Bu işin Galatasaray kısmı, Galatasaray'ın başkan ve teknik kısmı. Galatasaray'ın kadrosu güçlü. Galatasaray bu kadroyla iş yapar. Ha Ocak ayında akıllı yeni bir teknik direktör gelir. Gördüğü bir iki tane eksikleri giderebilir. O ayrı dava. Ama göreceksiniz bu hocayla, bu teknik direktörle, bu antrenör kadrosuyla, bu teknik kadroyla, başkanın bugünkü dübüründen korkar anlayışıyla, yönetim anlayışıyla Galatasaray bir yere varamaz. Ama Galatasaray'ın kongre üyeleri, Galatasaray üyeleri de bunlar iyice yıpransınlar, yerlerde sürünsünler, bize mahkum olsunlar. Boş ver Galatasaray, rezilse rezil, Mayıs'a kadar gidelim diyorlar. Onların yaptığı da yanlış. Onlara da yazıklar olsun. Bu da çok yanlış bir şey. Durum budur vaziyet arkadaşlar. Bundan sonraki sohbette de bakın bu Ali Palabıyık'a verilen cezalar, federasyon içerisindeki elebaşıları, bir takım dalga dümenciler, puşlar, onlarla ilgili sohbet yapacağım. Aşağı yukarı ne olduğunu biliyorsunuz ama derledim, toparladım. Onun da sohbetini hemen bundan sonra yapacağız arkadaşlar. Hepinize şimdi en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ama şunu görelim arkadaşlar. Artık Terim bitmiş. Burak Elmas denen tip balonmuş arkadaşlar. Yürümez, gitmez. Ne kadar zorlarsanız hiç boşuna bana kızmayın. Bana laf sokmaya falan çalışmayın. Ben size doğruları söylüyorum. Ben doğruları söylüyorum. Benim için asıl olan Galatasaray'dır. Sapına kadar Galatasaray abi. Köküne kadar Galatasaray. Kişiler değil abi. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşımı unutmuyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın kardeşlerim.